Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün de sizlerle beraber yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Ana videoya geçmeden önce kısadan ise bu oyun bir oyuncumuzu daha sıkıntıya sokacak bir olay yarattık. Ne yaptık? Tabii ki de müşteri hizmetlerine başvurduk. Şimdi diyeceksin ki ulan sen bu her videoyu çektiğinde müşteri hizmetleriyle alıp veremediğinde, yani şu oyunculara şu cezayı yaptırmaktan ne zevk alıyorsun? Kardeşim o zaman oyunda küfür etmeyecekler. Bu kadar açık, net ve basit. Yani o kadar küfür etmenizin de bir mantığı yok şu oyunlarda. Belki tamam yan hesabınız olabilir, belki eski hesabınızdır. Yan hesabın olsa da donanım banı da yiyebilirsin. Hesabın kalıcı olarak uzaklaştırma da olabilir. Bazı biliyorsunuz ki P U B G oynayan insanlar bilir gerçi donanım banı ne demektir diye. Telefonunda eğer bir hile programı kullanıyorsan ki kullanıyorsun. Hesabın banlanmasından geçtim. Kullandığın telefon I D üzerinden oyuna bir daha giriş yapamıyorsun. Maksat o. Benim de zevk aldığım kişi bu. Ve biliyorsunuz ki müşteri hizmetleri değiştiği için artık daha farklı bir içerikle sunuyorlar. Yani sözlü hakaret, rahatsız edelim bunlar kalktı. Artık küfür, hakaret, ailevi dinli değerlere hakaret gibi bir kısma ayrılmış bir durumda. Biz de bunu denedik. Oyuncumuzu aldık. Night King adındaki bir kullanıcı adına sahip dört bin elli bir sunucusunda oynayan bir oyuncu hakaret ve küfürler içerisinde oynadı ve benim e, takımıma düştü. Oyunu kazanmış olmamıza rağmen kendisi ne hikmetse küfretmenin herhangi bir erkeklik olduğunu düşündüğünü söylüyor. Gerçi zaten şimdi profilini incelediğimiz zaman anlayacaksınız. Şöyle yedi K'lık bir maç geçmişi olan bir arkadaşımız bu arada. Anime tutkunu bir arkadaşımız. altmış yedi gökyüzü seviyesi Türkiye sunucusu bir erkek oyuncu. yedi bin maçı var. dört buçuk K'da beğeni sayısı var. Efsane biri kadar görebilmiş kendisi. Düşünün ki. Ve bu e, reportlayan kişimiz ise çok tanıdık ve bildiğiniz bir abimizdir. İsmini söylememe gerek yok. Türkiye sunucusunda MOBA oyunları videosunu çeken bir abimizdir. Yazılım mühendisi olan bir abimizdir. Bilginiz olsun. O yüzden e, profiliyle ilgili bilgi vermeyeceğim size. Şimdi oyuncunun yaptığı hareketi görmek istiyorsanız işte görmüş olduğunuz gibi, yani şu şekilde bağımında vereyim. Bu rakipte olan bir oyuncuydu ve buna e, müsaade etmesine izin vermedik şahsen. Yani kendi abimizin huzurunda e, isim etiketini dediğim gibi göstermiyorum. Sadece bunları e, S S'ini almış. Yani şu şekilde yaklaştırmamı isterseniz buyurun. Şu şekilde yaklaştırayım, siz okuyun.
Şöyle küfürleri de görebilirsiniz. Genel olarak neden bu şekilde küfür ettiğini diye soracak olursanız takımına ayrı bir flame yaptığı için bize yazma, mümkünse takım içerisinde yaz, biz rahatsız oluyoruz diye yazmış abimiz. Bu durumdan ötürü kendisi de beş altı sekiz giderek bir solo oyun performansı yapmaya çalıştı ki pek bir başarısız oldu bu konu içerisinde. Zaten durumu görüyorsunuz. Pek bir denilecek bir şey yok. Peki bu oyuncumuzun aldığı cezayı görmek istiyorsanız hemen şöyle kısadan ise kaydıralım ve hesabı görelim. Oyuncumuz hesap kapama cezası aldı arkadaşlar. Çok net bir şekilde aldı bu cezayı. Normaldir. Çünkü hiç kimse burada dediğim gibi hala kuralnameyi okumadan oyunu oynadıklarını düşünüyorum. Yani hiçbir şekilde burada kimse kimsenin dini inançlarına kadar hakaret etme gibi bir lüksü yoktur arkadaşlar. Ve özellikle bunu yazıya çekip genele yazmak. Yani hesabı kapanacağı belliymiş. Kendisi öyle söyledi. Çünkü kuralnamede kendisi de bu oyunlara girerken neyin ceza alıp alınmadığına dair çok bilgisi var. Benden daha fazla bilgisi var. Ama Mobile Legends'ta benim ondan daha fazla bilgim var. O da kuralnameyi okuduğu için hesap kapama alacağını biliyordum. İstiyorsan bunu da paylaş diye bana da sunmuştu. Ve kendisine de teşekkür ediyoruz bu durumdan ötürü. Arkadaşımıza e, eğer bakmak isterseniz düz bir şekilde yazabilirsiniz. İngilizce Night King diye yazsanız yeterli. dört bin elli bir serverında e, oynayan bir oyuncu. Hesabı kapandı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bizim bu e, videolarda ilk başta bunları koymamızın sebebi ise de oyuna giriş yapmadan önce sakin bir şekilde oynamanızdır. He tamam, oyunun dışında yani yazmadan oyun içerisinde oynuyorsunuz, sinirleniyorsunuz, farkındayım. Benim benden de görüyorsunuz gerçi bunu. Ama bunu chat'e dökmenizin manası yoktur arkadaşlar. Şöyle yapayım, böyle yapayım, şöyle edeyim, böyle edeyim. Bu tür kelimelere hiçbir zaman gerek yok arkadaşlar. Sessizlik en büyük erdemdir. Ben buradan istediğim gibi konuşsam da kime ettiğim belli değil. Yani o insana etmiyorum. Karakterin, oyundaki karakterin şahsına küfür ediyorum desem yeridir. Yani normalde etmemek bile lazım ama sonuçta böyle bir şey oldu. Neyse, lafı uzatmayalım. Hesabı kapandığı için kusura bakmasın e, arkadaşımız da bu arada. Küfür etmenin herhangi bir mantığı yoktur. O yüzden hiçbir şekilde etmeyin. E, Melis e, müşteri hizmetlerine de teşekkür etmiş olalım. Videomuzu daha fazla uzatmayalım ve bir sonraki ana videomuza geçerek sizleri baş başa bırakalım.
Selamlar ve sevgiler arkadaşlar. Bugün ise sizlerle beraber Orman Jawhead yapıyoruz. Orman Jawhead'i eskiden tank yapardım ama şimdi ise pek bir anlamı yok gibime geliyor. Çünkü ne kadar oynasak da bu sefer de takım üyeleri biraz saçma geliyor. Dolaşımcımız kim diye soracak olursanızsa Valentina. Ne kadar gülüş duruma düşebiliriz sizce? Bayağı fazlasıyla düşebiliriz gibime geliyor. Çünkü bu takımdan herhangi bir şey beklemeyeceğim.
Yani oyunda banlama esasına geçtiğimiz zaman Belerick banlayan bir e, A D C'miz var. Niye? Ben de anlamış değilim. Yani boşa soruşturmak gerekmiyor bunun için. Şimdi iki kişinin oraya gidip fight atmasının sebebini de anlamış değilim. Şunu alarsak, alsaydım daha iyi olurdu. Bunu açsam. Yani önümden iki tane kill çalındı yani. <laughs> Ben o kadar diyorum şu anlık. A D kasacağım değişik bir şekilde. Çık oradan çık. Ölmeye niyetli bu arkadaş herhalde ya. Ama şöyle bir şey yapacağım. Gelmeyeceksin değil mi sen? Kesemedi. Gene kesemedi. Valentina ne yapma peşinde onu da çözemedim. Dur bakayım şunu kesebilir miyim acaba? Kestim. Ya kaplumbağaya dönemedim. Kırmızıya gidemedim. Yani saçma bir şekilde oynuyor şu an fark ettiyseniz. Otomatik mi? Şunu almaya çalışacağım ama. Rakibin alayı geldi bu sefer. Adama atam. <laughs> Ya kardeşim kaşınıyorsun. Vallahi kaşınıyorsun. Git başımdan. Dayak yeme benden şimdi iki saat boyunca. Saçma bir şekilde oynamaya çalışıyorum yani. Düşünün şu halimi. İlk önce şu saldırı gücümü biraz arttırmaya çalışacağım. Rakipte kaç tane stun var? üç tane stun var abi. Ve dakika üçe girdik. Ben maviden sonra kırmızıya dönemedim. Düşünün ki o kadar geri kaldım. Öndeyiz olması pek bir şey değiştirmiyor ama pençeyi bile atamadım hala. Fark ettiyseniz. Aşağıda Clint herhalde gerdek gecesine katılmış gibi tek başına birini dövmeye çalışıyor. Dövmeye çalıştığı kişi kim sizce? Moskov. Dövemiyordu üstüne ya. Şimdi dövdü <laughs> geri zekalı. Pire olanlar da bu arada söyleyeyim. Ee, Freya ile Clint. Yani bu ikili pireler nasıl saçma oynayacaklarını az çok görüyorum.
Aşağıda bir fight olacak belli. Ben şu yedi denizin kılıcını bir çıkayım. Tam kesemem onu ama. İşte Moskova'lardan bu yüzden nefret ediyorum. Kesilmiyor da. Tamam çık çık. Tamam çık. Çık, çık. Sonra öleceksin. Kabahati bana kalacak sonra. Yani ben şu aralar Jawhead'i orman yaptığım zaman normalde oyun şey yapmaz bana. Fırsat verdirmez. Ama ne hikmetse bu aralar kazandırmaya çalışıyor. A D kasmama rağmen. Buraya doğru baitlersen. Gel bakayım sen şöyle. Keseriz kes deriz diyecektim de. üç kişi olmuşlar anasını satayım. üç kişi. Ya o kadar K S'ye gelmeye niyetli gusyonlar var ki nefret kaynağı oluyor bildiğin. Düz nefret kaynağı ya. Biriyle bir ve bir V S attığımı hatırlamıyorum ya şu guslarla. Yani karşının tanka bak, benim tanka bak. Ya oyun adaletli davranmıyor pek bana kalırsa. Şunu da söyleyeyim. Bir de bak kaplumbağaya gitmişler iki büyücü. Hiç anlamadı rakip zaten. Bak şimdi. İki tane ölüm haberi gelir mi? Dehşet darbesi girmiş ama. Yolun ortasında ulti bitecek.
Aa, aa, acıdı mı?
Şurada mısın sen? Görüşürüz. Şimdi benim burada hemen avcı darbesini çıkmam lazım. Avcı darbesiyle belki bir şeyler yaparız. Onu fırlattım da öküz gibi yavaşlatma yedim ya. Şu slow'ları yemesem Clint'e gidiyorlar. Çekil diyeceğim. Gene çekilmeyecek orada. Aşağıdan gidiyor zaten. Şöyle gideceğiz. Sen şöyle gel bakayım. Bir defol git başımdan. Zaten şu Gürcistan bayrağını da en sinir ol. Sana girmeye çalışsam ne?
Bir ton damage yedim zaten. Moskov'un vurduğu hasarı görüyor musun? Ne yazmış? Keşke bilseydiniz. Kardeşim senin ne zaman açıp açmayacağını nereden bileyim ben? Ben bu zamana kadar Valentina support yapan bir insanı da ilk defa görüyorum. Atla artık şunun üstüne. Ben nerede kalmıştım? Oyunun adalet sisteminde kalmıştım. Adalet diye bir şey yok. Eşit sayıda bir maç sayısı atmıyor çünkü oyun. Kırmızıyı hızlı bir şekilde alalım. Şöyle. on level olacağız. Şimdi ben oraya girsem de öküz gibi slow yiyeceğim büyük ihtimal.
Niye bu kadar kötü adam var?
Çaldırma. Al işte. Gördün mü? Yani herhangi bir şekilde oyunu kazanmamın da bir mantığı kalmıyor. Kazansam da M V P olarak ka- kaybediyorum zaten. Şu rakipteki oyun stratejisine bak. Öyle saçma oynuyorlar ki kazanıyorlar. Bak öyle saçma oynuyorlar. Rakibin maç sayıları sekiz K, dokuz K, on K. Benimkiler bir K, iki K'lık bir maç sayısına müpayet bir oyuncu stili atıyor. Onu da atmasının stilini anlamadım. Yani oyunda Belerik'in herhangi bir işlevi yok. Şu andan itibaren diye soru söylüyorum onu da. İşlevi yok. Belerick banlayıp Clint alıyor. Lan zaten Clint Belerik'i kesiyor kardeşim. Yani buna girmemin de bir şeyi yok. Kule altına kadar kaçacak gerizekalı. Öldüm büyük ihtimalle. Öldüm. Baksana arkasına kadar geliyor yani. Ben kessem ne kesmesem ne şu anlık yani. Abi. Şunlara bak ya. Vallahi şunlara bak ya. Rakipteki o... Ben tank oynamayı bu yüzden seviyorum işte. Takımı kastırmaya yönelik oynadığım için sürekli.
Kazandırma olasılığımda takımıma yüksek oluyor. Ama bunu ben tank almadığım zaman pek bir manası kalmıyor. Çünkü herkes kafasına göre oynuyor yani. E, oynayayım öyle, oynayayım şöyle yapayım, böyle yapayım. Aa, tamam atacak boku bulurum ben. Aa, orman report, yok o şu report, yok bu report, yok senin ananı, yok senin bacını, yok senin ölmüşünü, yok senin dedeni, nineni, doğmamış çocuğunu diye sövmeye başlar da başlarlar. Kardeşim eğer söveceksen git Omegle'ye gir, Azar'a gir. Orada sabahtan akşama kadar üç yüz kilometre, bir milyon kilometre uzaklıktaki insanlara ana avrat düz geç. Bana ne amına. Adam ilah oldu kardeşim, ilah. Adam tek atıyor bana. Nereye geleyim ben? Adam iksir almış ki ölmesi daha rahat olsun anasını satayım. Kasılma diye bir şey yok. Adamlar direkt fantezi arıyorlar vallahi. Kasılayım falan yok ha. Bak. Kasılma diye bir şey yok bizim memlekette herhalde. Şimdi bak Jason buraya atlayıp gelecek. Lord'u aldım almasına da pek bir şeye fayda etmedi. Ne yap biliyor musun? Tank almayı öğren misal. Bak sana örnekleme vereyim. Tank almak ne demektir? Tank ne işe yarar? Onu öğren misal. Büyücü kitleyip support gitmek ne demek? Hadi Selena olsa anlayacağım da. Valentina ne anam ya. E şu an aldığım Lord da bir işe yaramıyor. İşte rakipteki rahatlık bu yüzden var, görüyor musun? Hemen amcasının arkasına saklanıyor. Ondan sonra da niye oyunda kaybediyorsun? Ha bu yüzden kaybediyorum işte. Aferin Valentina, aferin. Bu zekaya hizmetle oynamaya devam et. Emin ol çok oyun kazanırsın. Clint'imize bak, beş altı gidiyor da neye gidiyor anasını satayım. Lane itmek diye bir şey yok herhalde bizim takımda. Anasının nikahı.
Acıdı mı?
Takım arkadaşın katledildi.
Bana akıl verme Valentina'ya. Bana akıl verme. Profile girip baktığımda yalan söylediğini zaten anlayacağım. Yani bana boşa yalan söyleme. Global birdim, Türkiye birdim. Bak imana geldi ilin, elin şeyleri. Japon'u, Çin'i. Görüyor musun? Elin Türk'ü şey, Çinlisi bak imana geldi. Bir anda Türkçe konuşmaya başladı. Maşallah maşallah maşallah. Ay. Gebereceğiz zaten gene. Gene gitti mavi. Bizim takım nerede? Tabii ki de minyon kesiyor. O kadar hasar yetermiş. O kadar hasar yetecek olsa o ligin o şekilde olmaz kardeş. Şeytan diyor ki sat oyunu, ne uğraşacaksın anasını satayım. Bakıyorum sadece bak. Sadece haritadan bakıyorum. Dayak arıyorlar sadece. Hiçbir şey olmadan fight aramak.
Jawhead çok mu güçlü?
Girene kadar W bitiyor zaten. Şu dakikadan beri kilim altıya daha yeni çıktı. Bunlar yokken Lord'a girmem lazım benim şu anlık. Kasılma diye bir şey yok herhalde bizim memlekette. Kasılma neymiş ya? T F'ye gir direkt, gebermeye gir anasını satayım. Bunu alayım, can arttırırım en azından bir nebze. Şimdi bununla orman amblemiyle de girdik ya, rahat rahat keserim ben bunu da. Jason gelmeden kesmem lazım.
Takımın lordu katletti.
Bak araba oldu direkt misal. Base'de dolanıyor. Birazdan birine çarpacak. on beş olduk olmasına da. Şimdi ne çıkacağız? Bunu bitirmişiz. Dur lan dur. Şunu çıkacağım. Pek anlamı yok gerçi sizin için aldığımdan da e, ne, ne işine yarayacak, saçma sapan oyuna oynuyorsun diyeceksin de. Kardeşim ben orman mainli biri değilim. Normal. Lord varken T F yapıyorsun. Yani ne kadar mantıklı sizce? Hiç. Hiç dememin sebebi bu işte. Kuleyi yardım.
Gördün mü? iki milyon dalgası ittim. Lord'un işe yarama kapasitesi budur.
Takımın bir kule yıktı.
İki kule artı Lord. Fark ettiysen neler yaptırdım.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Her şeyi attılar, helal olsun. Kendi mavisine dönmüşken ben de kendi mavime döndüm. Şimdi bunu da aldım mı tamamdır. Şu an ne kadar A D? yedi yüze yakın bir A D'miz var. Bu da bizim için kar. Savunma çık filan diyor bir de gerizekalımız. Neyin savunmasını çıkacaksam sözde tankımız var.
Kötü adam var?
Atamıyorum üstüne, atamıyorum. Öyle bir slow yiyorum ki.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Takıma bir bakalım. Takımda ne alemde? altı altı on dört, sekiz yedi on bir, yedi yedi yedi, altı yedi sekiz.
Saldır, toplan.
Doğru stilde oynama diye bir şey yok oyunda şu anlık. Herkes kill peşinde sadece bak. Skill'leri nasıl çöplüğe atıyor bak bak.
Takım arkadaşın katledildi.
Lord gelecek misal ki ben Lord'a gireceğim şu an.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Moskov ve Badang var.
Saldır. Geri çekil.
Jawhead çok mu güçlü?
Katil. Takımın bir kule yıktı.
Yaklaşayım şu salağa. Gel buraya gel gel. Gel şuraya. Hemen amcanın arkasına saklan, ağzına tükürdüğümün çocuğu. Pençeye ne gerek var geri zekalı çocuğum benim.
Jawhead çok mu güçlü?
Gene amca oğlunu çağırmış. Ya şu takımın toplanma stratejisi bizimkinde yok ya. Ben ona sinir oluyorum işte. Yok yok yani yok. Vallahi billahi yok ya.
Geri çekil.
Yani yedi yirmi dört uyuyup çalıda yatıp benim ölmemi bekleyecekseniz hiç oynamayın oğlum. Daha seçim aşamasında birbirinize karar veremiyorsunuz. Sonra da niye kaybettim? Saçma sapan oynadığın için kaybediyorsun çünkü.
Geri çekil.
Dakika yirmiye gireceğiz. Şu Valentina'nın benim yanımda bir kere durduğunu görmedim şu an. Dakika birden sonra. Yok. Uçtu gitti. Kayboldu. Minyon kesmeye gidiyor gerizekalı. Kasacakmış bey, beyefendi. Çıktığı build'e bak. Esaret ve tılsım çıkmış. Bota bak. Botla alakası yok. Ambleme bak. Sihirli ibadet. Bir de antik çıkmış. Antik ne götüne sokacaksın acaba? Yine amcaoğlu gelmiş. Kime girsem zarar şu an. Baksana şuna. Adamların toplanma stratejisine bak. Stratejiye bak.
Saldırı altında.
Adamlar bir yumruk atıyor. Bir, bir. Bir tane yumruk atıyor. Benim feriştahım kayıyor zaten direkt.
Geri çekil. Toplan.
Geleceksin mi? Gelmeyeceksin tabii ki de. Amcaoğlunu çağıracaksın. Gel şuraya gel gel. Gel sen şuraya. Sen bayağı kaşındın. O fiskeni de attırırım şimdi sana.
Düşman katledildi.
Bir dünya hasarımız var. Adamlar korumak yerine kill kovalıyor abicim.
Düşman katledildi. Seri katil. Saldır.
Şöyle devam etsek. Mavisini de çağırsam aslında şu çocuğu.
Kana susamış. Saldır. Buraya kadar. Seri katile bağladı.
Şöyle vursak. Allah'a şükür. Yani şöyle saçma oynayan tipler geliyor ya, sinir oluyorum, sinir ya. Bildiğin düz sinir. Şimdi bak hasar metnine de bakalım gel. Valentina aldı ya şimdi bu arkadaşımız. Niye aldı? İşte iki aynı anda sürede kilitledikleri için saçma bir şekilde. Al işte. Tanklama desen yüz kırk K tank kazanmış. Ben niye tank işi tanklıyorum oyunda herkesi? Hasar kasmama rağmen Lord alıyorum, onu alıyorum, şunu alıyorum. İnatla gidiyorlar, fight arıyorlar şu halde. Maç yirmi dakika sürdü ya. Şu rakibin otantiliğine bak, bendekilerine bak. Ben bunlar saçma sapan oynadıktan sonra T F'ye katılmadım zaten. Katılsam ne katılmasam ne, şunların eşitliğine bak, bendekilerin eşitliğine bak ya. Ya yorum sizin. Benim yapmam gereken ne? Lord'u alıp, kaplumbağayı alıp, onu alıp milleti düşürmek. Bunlar düşürmeyi bırak, sıfır fight arayan insanlardı bir de. Gel gör ki bunu anlat şimdi. Neyse bu kadarcık yeter bence. Gene bir Türkiye server rezaletini gördünüz. Çin ve Japonya bayrağını takmış, imana gelmiş iki tane oyuncu gördük. Gerçi zaten profil resimlerinden anime çocukları olan insanları hatırladık, gördük. Daha da diyeceğim bir şey yok arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.